Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü. Spike bende. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyun.
Bu leş şerif kimin?
<laughs> Kanka Jetlov yetmiş sekiz yedi. Muhtemelen bir mermi kişi var. Zırhı yok.
Ne? Sova sen o şerife para verdin mi gerçekten?
Sova.
<laughs>
Hayat şunları buluver bana.
Teçhizat lazım.
Kanka cidden çok kötü bir şerif. Alamadım orada, arkamdan koşuyor diye. Ghost falan alaydım. El bendeydi yani. Bana bırak, bana bırak Sova, bana bırak sen. Bir gitmiş asil balta almış ya. Kanka beygir bunlar ya.
Çok eğleneceğiz. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Bak altına sıçtı, bir daha <laughs> gelmez o.
Görüş sağlıyorum.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ya Reyna ciddi misin kanka?
Spike taşıyıcı düştü. Spike B'de düştü. Spike bende. Dolduruyorum.
Ya Jet söylesene adam geldi diye.
Dolduruyorum. Ah, Spike.
Oo Zanks Marshall.
Aklıma.
Dolduruyorum.
Bir çık yapacak. Arka.
Ayakta kalan son oyun. Spike B'de düştü.
E yarram.
Ama <laughs> keşke
Ya abi inanılmaz ya.
keşke üçlü ataydın. Beyler A gitsene bak.
Mouse'un sensini arttıracağım, dönmüyor mouse.
A gitsene. Sova senden de bir A git, A git.
Ya sus koyayım bu çocuğu.
Kes lan sesini. Sova gelsene, senden bir şey isteyeceğim kanka. Direkt
Aman ben diyorum mouse niye dönmüyor? Amına koyayım Baki senin.
ne oldu lan?
Senin amına koyayım, dün oynadın ya. Oğlum sıfır yirmi yediye çekmişsin.
Ha, düşürdüm ben onu.
Çıldırıyorum ben de sabahtan beri benden bir şey var diye.
Kanka ben şey çektim bayağı ya. Jet leş gibi oynuyorsun bu arada.
Gözlerini A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Hı. Ne? Tamam.
Dolduruyorum. Diz çökme sırası onlarda.
Tamam anne. Alırız.
Dolduruyorum. Uçalım. Spike düştü. Dolduruyorum. Spike ben silah var.
Reyna ölme, onu ultiyle alayım ben.
Ulti ulti.
Suriyeli mi lan bu?
Kalan son oyuncu.
İlginç yani, ben orada değildim. Orada o kadar beklemem.
Oy. Deadlock.
Jet'i bir muteleyelim.
Muteliyoruz evet. Ben de onu yapıyorum. Ben onu çoktan muteledim.
Mark Zuckerberg. Ben mid oynayayım ya bu oyun.
Kanka neon geliyor, dikkat et. Ha, orada kal, orada kal.
Mid'den mi rushlıyor?
He, midden başlıyor.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Kanka A girebilirsin ha. Hızlı bir şekilde.
Ha, B giriyorum.
Bir de bırak bombayı oraya, ben alayım hemen o ultiyle. Bırak bombayı yere gelsin.
Bir düşman kaldı. A'da düşman görüldü.
Ben buradan hava sıkıyorum, dikkat dağıtıyorum kanka.
<laughs> Yuri Toros Zantoros kardeşim.
Ben ona bir ulti atacaktım da aslında dedim şimdi almaz ulti araya gitmesin.
Savaşın taktiği farklıdır.
Aslında köşede çok da rahat duruyordu. Çok rahat alırdı hem de.
Ah lan.
Köşede bekliyordu kanka. Bütün şey boyunca orada bekledi round boyunca.
Gel gel Neon'a bir daha pom.
Pompa yapacağız ne ona?
Hı, Neon'a pompa bir daha. Kanka o atsın bak sen cross kal ben onu yere yapıştıracağım.
No.
Pompalı geliyor ya.
Tamam gidelim gel ikimiz de pis silahla direkt çıkalım bu karşısına.
E, tamam okey okey.
Shift pick. Önce shift.
Bakın şimdi.
Boş.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Eğil. Şimdi eğlenme sırası bende.
Adama klip çektim kanka.
Bir düşman kaldı.
Kanka önümde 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 önümde.
Bıçak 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 bıçak.
Beşli bela.
Sünnet diyelim hemen. <laughs> Baki bunu ister misin?
Kanka.
Bunu ister misin?
Ne?
Glitch Pop e, Phantom.
Ben de klip aha oldu. Kanka ne yaptım biliyor musun? Adamı vurdum. Ulti attı.
Hı.
Şu köşede ulti attı. Bizim şey Claw. Ben de E attım.
Hı.
Onu oraya sıkıştırdım.
<laughs>
Tamam mı? <laughs> Abluka yaptım abi. Abluka.
Tertemiz abluka.
Gel gel bir daha ne ona.
Öyle mi yapak? Tamam geliyorum.
Hı? Gelir diye.
Ne o çıkmıyor ki ama.
An. Geliyor lan. Gördün sen de.
Bak ne yapacağız gel bak bak ne yapacağız bak gel. Dur burada gösterme. bir, üç deyince patlıyoruz kanka tamam mı?
Tamam.
üç, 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 üç. Tamam. Cross yüz, cross yüz.
Tamam genişi aldım. Ama sikeyim yanlışlıkla geldim.
Geldi. Geliyor, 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 geliyor.
Ben gittim sanır o.
Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Kanka bıçak atacağım.
Ben ses yapıyorum.
Kanka!
Ne oldu?
Sürekli bıçak atmaya çalıştım yemedi.
Bir düşman kaldı. Kafadan.
<clears throat>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Hızlı bitti.
Tamam güzel.
Vurdu vurdu.
Gittim mi sandınız?
Kanka salak smoke bak, ben smoke'tan çıkıyorum o giriyor. Ben çıkıyorum o giriyor. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
En son bıçağı aldı, arkasına geçtim. Tam saplayacağım, adam bana döndü, bir tane vurdu şerifle ağzıma.
Nomisiz.
Cidden ya. Adam pikleyen nereden pikliyor? Direkt ulti atım ağzına.
Adam pikleyen Heaven, I Heaven diyorum şey ya, yakından pikliyor.
Rampa. Hmm.
Hmm. Bakın yukarı bir T P deneyeceğim.
Dene kanks. E bir dene bakalım. Anne. Sovadan leş gibi ol.
Dikkat dikkat. Çekilin yolumdan. A'da düşman görüldü.
Ne? Tamam.
Kaçış yok. Hareketleri Bir düşman kaldı.
<laughs> Senin... Aa! Legends never die.
Bu aman ben bunu çok iyi yapmışım bu arada ha. Tam tam cuk yani.
Hmm, tam öyle şey çaprazlama duruyor da abluka.
Cidden. Pro Deadlock.
Legends never die olduk orada bu arada.
Dolduruyorum.
Aynı annen gibi ve zorlayıcı otuz bir günlükleri.
Cidden. Jet C T R L'e bassana, ben ayakta duruyorum zaten.
Sen benimsin Rey.
Adam pik atmaktan vazgeçtim.
Tamam gel.
Aminiyim.
Dolduruyorum. Ah! Ne görecekler? Sonlarına sürüklenecekler. Dolduruyorum. Kimse yok.
Nasıl yani?
A'da bariyer yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Allah Allah. Baba yılan Alihan yaptı yine.
Kanka Deadlock buradaydı. Nasıl yemedi onu?
Bilmiyorum. Güzel. Hengameyi kullanarak öyle yılan taktiği yapabiliyoruz. Ama hengame lazım. Onun haricinde olmuyor pek. Kanka Clove side'a geçmedi mi ya sonra? Ha ama gerçi kankam bura geniş lan.
Kanka şurada. Bak o da diyor, ben de anlamadım. Kanka köşedeydi lan.
Aa.
Evet köşedeydi, ben direkt oraya attım.
Oyun tekrarı tekrar tek oyun tekrarı özelliği gelse artık.
Ay açılmış açılmış, soba çık vur.
Düştü. Gözlerini kapat.
Çok iyisin kanka gerçekten.
Sova biraz gerzek.
Hayır çıkıp trade'i alsana oğlum. A J A.
Şimdi eğlenme sırası bende. Gözlerini Spike ortada düştü.
Çok iyi lan.
Hareketleri kısıtlandı.
Ha abluka.
Spike bende.
Aa ibneye bak geçmiş.
Spike ortada düştü.
Kanka az önce bu nasıl geçti mesela? Sen de gördün, oraya cross'luydum. O adam oradan nasıl gitti kanka?
Yok yani.
Kapalı.
Canımı yaksa da burası benim evim.
Sova gel içeriye bir ok at be.
Ve onun için can.
Hadi A oyna gel gel beyler A A. Smoke'larınızı ben düşeceğim size A'ya.
At at Reyna.
Mid'den oynayacağım.
Reyna. Tamam atma. Ben onu zorla alırım senden. Ya o Sova mal mal oklar atma ya.
Bö.
Bir düşman kaldı.
Side A side.
Spike A'da düştü.
<clears throat>
Peki. Al kız.
Taraf değiştirmeden önce son tur. Harcayın sonra hepsi uçacak.
Lan çekil. Bu sefer farklı bir yılanlık yapmak istiyorum kanka. Normalde şunun üstüne T P'lenip şu köşeyi atlıyorum.
Evet.
Şunun üstüne T P'leneceğim kanka. Şu köşeyi gitmek istiyorum bu sefer.
Okey.
Ama bir hengame yaratmamız lazım içeride.
Ben bir tane vurursam ulti atarım.
Adamlar Mavra'yı çakıyor çünkü direkt.
Bakın şimdi.
Ulan Jet.
Ne görecek? Gözlerini kapatalım. B'de düşman var. B'de düşman var. Kim?
Bir düşman kaldı.
Mid.
Aa. O bakıyormuş adam. Ha, sola bir şeyler deniyor. Kral o taktik kaldı mı ya?
Sova o nasıl line up Sova? Gitmedi onlar Sova, biliyorsun değil mi?
Sıçağım.
Tam tam diklemesi lazımdı.
Çatıya değdiler.
Tam diklemedi ya.
Değmiyor onlar oraya Sova, değmiyor.
Taraf değiştiriliyor.
Teçhizat lazım.
Rüzgar, yolu göster.
<clears throat>
Ben Vent'ten bir de akarım bu arada.
Teçhizat lazım.
Lan var arada çalardım o şerifi.
Jet gitme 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 gel. Ha yok yok, o bomba atar kırar onu.
Kanka bunlar mid gelmez deyip yardırıyorum.
Burada benim amacım onları burada sıkıştırmak. Orada kaçabilir adam. Ne ara geldi?
Ya çok geç kaldım. Çok geç kaldım kanka.
Görmüş seni.
İşte çok geç kaldım. O yüzden gördü zaten. İnanılmazsın Reyna.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Git çöz, git çöz Jet. Benim adama gaz veriş şeklim.
Yok lan, onda öyle bir mekanik yok. O sadece şeyde Harbor'da var o. Harbor'un smoke'unda var. Onun haricinde yok.
Yani o neon gelsin bir daha ağzına vurayım bir tane onu.
Ben de geliyorum. E tamam kankam, sıkıntı yok. Ama kendini göster, senin Marshall'lı olduğunu biliyor ya.
Hı hı.
Rushlasın dövek burada onu.
<laughs>
<laughs> Çektim ben de Frenzy'yi.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Ortada düşman görüldü.
<laughs>
<laughs> Bir de sarstıyım ha. Ha iyi kanks.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dur bakalım.
Sorry kral. Sorry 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 sorry. Çok özür çok özür.
Her türlü kanka yok. Orada seçeneğim kalmamış zaten. Ama güzel oldu. Vay oç diyen var chatten kanka.
Neyse tamam.
<laughs> Bir tane koydum. Bir tane geldi kafasına, <laughs> oturdu sarsıyken.
Arkanızdayım. Yani
Ya öyle dangalak gibi atlarsan kardeşim pusiye. Böyle pusili parçalarlar işte. Bu arada vurduğumuzu indirmişiz kanka. En azından ben. Bir tane asist yok tövbe.
Tamam. Neon yüz bir lan, nasıl asist yok?
Bende yok kanka asist. Ne onu ben öldürdüm oğlum.
Ha tamam, ben yüz bir vurdum. Okey okey.
Ha, yok bende bende kanka işte vurduğumu indirmişim, bir tane asist yok diyorum.
Nice.
Araçlasınlar ya kral. Aa G G.
Tamam.
Güzel.